Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan yamuğun alanı ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıdaki A B C D yamuğunun alanı kaç santimetre karedir demiş. Arkadaşlar yamuğun alanını nasıl yapıyorduk? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölüp yükseklikle çarpıyorduk. Yani alt taban ile üst tabanın aritmetik ortalaması alınıyordu. on ile yirmiyi topluyorum. Yükseklikle çarpıyorum. ikiye bölüyorum. Burada ikiye bölüp on iki ile de çarpabilirsiniz. Yani çarpma ve bölme sırası çok da önemli değil. on iki ile ikiyi sadeleştirdik. altı, yirmi ile onu topladık. otuz. otuz ile altıyı çarparsak ne yapar? yüz seksen yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz A B C D yamuğunda A B on iki santimetre, D C sekiz santimetre, A D on santimetre ise alan kaç santimetre karedir? Şimdi burada arkadaşlar e, yamuğun alanını nasıl hesaplıyorduk? Alt tabanla üst tabanı topluyorduk. Yükseklik arkadaşlar dik yamukta dik kenar aynı zamanda yükseklik görevi görür. Bakın bu bir dik yamuk. on iki ile sekizi topladık yirmi. on ile çarpıyorum, yükseklikle çarpıyorum, ikiye bölüyorum. yirmi ile ikiyi sadeleştirirsek on, on kere on yüz yapar. İsterseniz çarpıp da bölebilirsiniz. Yine aynı sonuca ulaşırsınız. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki A B C D yamuğunda A B sekiz santimetre, D C on dört santimetredir. A B D üçgenin alanı yirmi dört santimetre kare ise A B D yamuğun, A B D yamuğunun alanı kaç santimetre karedir? A B C D yamuğu olacak arkadaşlar. Şurada hata yapılmış. Kaç santimetre karedir demiş. Üçgenin alanı neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Taban ile tabana inilen yüksekliğin çarpımı. Bakın şuradan bir yükseklik çiziyorum hemen. Ee, buradan taban ile tabana inilen yüksekliğin çarpımının yarısıydı. Buraya ben x diyeyim. sekiz ile x'i çarpıp kaça bölüyorum? ikiye bölüyorum. Bakın bölü iki yamuğun alanında da var. Üçgenin alanında da var. Eşittir yirmi dört demiş arkadaşlar. Alanı yirmi dört santimetre kare ise diyor. sekiz ile ikiyi sadeleştirdim. dört. dört x eşittir yirmi dört ise x eşittir yirmi dördü dörde bölersek altı yapar. Şimdi bulduğumuz altı arkadaşlar hem üçgenin hem de yamuğun yüksekliğidir. Yüksekliği biliniyorsa alanını çok rahat hesaplayabiliriz. Alt taban sekiz, üst taban on dört. sekiz ile on dördü topladık yirmi iki. Yükseklikle çarpıyorum. Yüksekliği kaç bulduk? altı bulduk arkadaşlar. X yazacaktım buraya. Bölü iki. yirmi iki ile ikiyi sadeleştirirsem on bir. on bir ile altıyı çarparsam altmış altı yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Dördüncü sorumuz.
A B C D yamuğunda A B dokuz santimetre, B C on sekiz santimetre, A D on santimetre ise yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Şimdi burada arkadaşlar bu bir dik yamuk, ne yapmışlar? Çevirmişler yamuğu. Yükseklik yana gelmiş. Yani şu altta şurası yüksekliği temsil ediyor. Yine formülümüz aynı. Alt tabanla üst taban yanlara gelmiş. on ile on sekizi topluyorum. Evet. Yükseklikle çarpıyorum ve ikiye bölüyorum. on ile on sekizi toplarsak ne yapar? yirmi sekiz. ikiye bölersek on dört. on dört ile dokuzu çarpacağız. dört kere dokuz otuz altı. dokuz kere bir dokuz. üç daha on iki. yüz yirmi altı yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz yukarıdaki A B C D dik yamuğunda alan A B C D yirmi dört santimetre karedir. A B uzunluğu A kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada, e, yamuğun alt tabanını vermemişler, alanını vermişler. Formülümüzü yine aynen yazıyorum. Alt tabanla üst tabanı toplarım. A artı beş. Yükseklikle çarparım. ikiye böldüğüm zaman bana alanı veriyor. Peki alan kaç? yirmi dört eşittir yirmi dört diyorum. dört ile ikiyi sadeleştirirsem iki. ikiyi dağıtalım arkadaşlar. iki A artı on eşittir yirmi dört. Artı onu karşıya gönderirsek eksi on. yirmi dörtten on çıkarsa ne yapar? on dört yapar. Denklem çözümü arkadaşlar bakın burada iki A eşittir on dört ise iki A eşittir on dört ise on dördü ikiye bölersem A'yı kaç bulurum? yedi bulurum. Doğru cevabımız D şıkkı. Altıncı sorumuz A B C D yamuğunun alanı elli bir santimetre kare ise yamuğun yüksekliği H kaç santimetre karedir? Bize santimetredir onu soruyor. Bakın yine aynı soru. Bu sefer de normal bir yamuk yüksekliğini soruyor. Yine alan formülünü yazıyoruz. yirmi dört ile onu topladık. otuz dört. Yükseklikle çarptık. Yükseklik H olarak verilmiş. Belli değil. ikiye böldüğümüzde ne yaptı arkadaşlar? elli bir yapıyormuş. Buradan otuz dört ile ikiyi sadeleştirirsek ne yapar arkadaşlar? Ee, otuz ikiye bölersek on beş, e, iki de burada on yedi. on yedi çarpı H eşittir elli bir. on yedi burada çarpım durumunda karşıya ne olarak geçecek arkadaşlar? Bölü olarak geçecek. elli biri on yediye bölersek arkadaşlar ne yapar? üç ile çarpalım. üç kere yedi yirmi bir. üç kere bir üç. iki daha beş. elli bir çıktı. Yani buradan H eşittir üç çıkar. Yüksekliği kaçmış? üç santimetreymiş diyoruz. Evet, yedinci sorumuz.
A B C D yamuğunda A B sekiz santimetre, D H iki santimetre, D C x santimetredir. A B C D yamuğun alanı on beş santimetre kare ise x kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar yamuğun alanı alt tabanla üst tabanı topluyoruz. sekiz ile x'i topluyoruz. Ee, bunu neyle çarpıyorum? Yükseklikle çarpıyorum. Yüksekliği bize iki vermiş. ikiye böldüğüm zaman kaçı verecekmiş? on beşi verecekmiş. İkiler sadeleşirse arkadaşlar x artı sekiz kalır. X artı sekiz eşittir on beş ise x eşittir on beşten sekiz çıkarsa yedi kalır. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, sekizinci sorumuz. Ee, evet, şöyle küçültelim birazcık. Yukarıda verilen uzunluklara göre şekildeki toplam alan kaç santimetre karedir demiş. Burada arkadaşlar iki tane dik yamuk var. Sırt sırta vermiş gibi düşünün. Her birinin alanını ayrı ayrı hesaplayıp ne yapacağız? Toplayacağız. Çünkü bize toplam alanı soruyor. Ee, önce bu tarafı hesaplayalım, küçük olanı. Alt tabanla üst tabanı topladık. on dört. beş ile çarptık. ikiye böldük. ikiye böldüğümüz zaman ne yaptı? yedi. beş kere yedi otuz beş. Geldik buraya. Alt tabanla üst tabanı topladık. on iki. Yüksekliği bakın beş, üç daha sekiz ve ikiye böldük arkadaşlar. iki ile on ikiyi sadeleştirdik. altı, altı kere sekiz, kırk sekiz. Bazen öğrencilerim diyor ki öğretmenim sadeleştirmeden çarpıp bölsek olur mu? Olur arkadaşlar. sekiz ile on ikiyi çarparsanız doksan altı, ikiye bölersiniz yine kırk sekiz yapar. Bu tarafta kırk sekizmiş. otuz beş ile kırk sekizi toplarsak arkadaşlar ne yapar? Alt alta toplayalım. sekiz, beş daha on üç. Elde var bir dört, üç daha yedi, bir de elde sekiz. seksen üç santimetre kare yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, dokuzuncu sorumuz yukarıda verilen uzunluklara göre A B C D yamuğunun alanı kaç santimetre karedir demiş. Normal yamuğun alanını istemiş arkadaşlar. Alt taban üst taban belli. yirmi beş ile on üçü topluyoruz. otuz sekiz. on ile çarpıyoruz. ikiye bölüyoruz. otuz sekizi ikiye bölersek ne yapar arkadaşlar? on dokuz yapar. otuz ikiye bölersek on beş. dört de buradan gelir on dokuz. Çarpı on. O da ne yapar? yüz doksan santimetre kare yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. onuncu sorumuz. C B E üçgeninin alanı yirmi bir santimetre kare ise, bakın şunun alanını vermiş bize. Ne olarak vermiş? yirmi bir santimetre kare vermiş. A B C D yamuğunun alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu e, üçgenin alanından biz üçgenin yüksekliğini hesaplayalım. Üçgenin yüksekliğini hesaplarsak aynı zamanda yamuğun alanını da hesaplamış oluruz.
Üçgenin alanı neydi arkadaşlar? Taban ile yükseklik, yüksekliğine x diyelim. yedi ile x'i çarpıp ikiye bölersek ne yapıyormuş? yirmi bir yapıyormuş. ikiyi bu tarafa atarsak arkadaşlar çarpı olarak geçer. kırk iki, kırk ikiyi yediye bölersek x eşittir altı yapar. X eşittir altı. Şimdi arkadaşlar yamuğun alanı alt tabanla üst tabanı toplarız. on beş daha on beş. Yükseklikle çarparız. Yüksekliği altı bulduk. ikiye böleriz. altı ile ikiyi sadeleştirelim. üç, on beş ile üçü çarparsak kırk beş yapar. Bize arkadaşlar A, B, C, D yamuğun alanını sorduğu için cevap C şıkkı. Pardon, B şıkkı. Ee, bazen mesela burada üçgenin alanını veriyor. İşte yüksekliğini bulup buradan A, E, C, D e, yamuğun alanını da sorabilirdi. on birinci sorumuz A köşesi B köşesi ile birleştirilerek oluşan şekilden bir kenarı yedi santimetre olan kare kesilip çıkarılırsa kağıt geri açıldığında geriye kalan kısım kaç santimetre karedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar katladığım için iki kat oluşuyor. Mesela ben burada bir tane kare kestiğim zaman, açtığım zaman diğer taraftan da bir karenin kesildiğini görürüm. Kağıdı iki defa, yani bir defa katlarsanız bu şekilde iki tane kare gider. Mesela iki defa üst üste katlarsanız dört tane kare gitmesi gerekiyor. Şimdi kesilip çıkarılırsa kağıttan geriye kalanı soruyor bize arkadaşlar. Kağıt geri açıldığında geriye kaç kalan kısmı kaç santimetre karedir demiş. Yani yamuğun alanından arkadaşlar iki tane karenin alanını çıkaracağız. Yamuğun alanı elli burada, otuz burada, toplarsam ne yapar? seksen. Yüksekliğim on iki. Bunu kaça bölüyorum? ikiye bölüyorum. Karenin bir kenarı yedi ise yedi kere yedi ne yapar? kırk dokuz. Bir kırk dokuz da burada var. Şimdi sekseni ikiye böldüm. kırk. kırk çarpı on iki. dört ile on ikiyi çarparsam dört yüz seksen. dört ile on iki çarparsam kırk sekiz, sıfır eklersem dört yüz seksen. kırk dokuz ile ikiyi çarparsam ya da kırk dokuz ile kırk dokuzu toplarsanız iki kere dokuz on sekiz, iki kere dört sekiz elde dokuz, doksan sekiz. doksan sekizi kesip çıkartacağız arkadaşlar. ondan sekiz çıktı iki. Burada kaç kaldı? yedi kaldı. on yediden dokuz çıktı sekiz. Burada da üç kaldı. Doğru cevabımız C şıkkı, yani üç yüz seksen iki santimetre karedir. on ikinci ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki dik yamuğun alanı yüz kırk dört santimetre karedir. Buna göre yamuğun e, yüksekliği x kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar normal formülümü yazıyorum. Alt tabanla üst tabanı topladım. yirmi, on altı daha otuz altı.
Yükseklikle çarpıp ikiye böldüğüm zaman kaçı verecek bana? yüz kırk dördü verecek. otuz altıyı ikiye bölersem on sekiz, yüz kırk dördü neye bölmem gerekiyor? on sekize bölmem gerekiyor. Kaç defadır? sekiz olsa sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz kere bir sekiz, altı daha on dört yapar. Çıkarttığımız zaman geriye arkadaşlar x eşittir sekiz, yani yüksekliği sekizdir diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet.